Arkadaşlar bugün sizinle pet dağıtma videosu çekiyorum. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz petleri dağıtacağız. Tabii karşılığında rastgele bir şey verecek arkadaşlarımız da. Karşılığında pet verebilirler. Oyuncak verebilirler. Yiyecek bile verseler de kabul edeceğim. O zaman haydi gidelim.
Onu yani düzen için, senin için söylemiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar şey bu videoya gelenler şanslıdır.
Vermiyorum yani.
Neden söyleyeyim mi?
Eve gidiyorlar.
Dedi.
Bir güzel internetten hepsini içeri araştırıyorlar.
Arkadaşlar
Ondan sonra gelip buraya bilmiş bilmiş konuşuyor.
şimdi Adopt Me'nin şehrinde şey yapacağız da burası açılmadı.
Burada bilmediğimiz hiçbir
Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
şey yapın. Söyleyin bana havuzu. Ben buraya geldim.
Arkadaşlar oyunda sıkıntı oldu.
Daha da üzerine niye konuşayım ki?
Grim'in ninjası gelmesi için bu videoya bir sürü like.
Sana olmuş sen de kandın. Yani internetten de araştırmıyorum.
Zaten tek, teknik yapmanı gerektiren bir şey yok. Burası lezzet programı.
Lütfen ya bir elli abone olalım, şarkıyı yapayım da bitireyim. Hep söylüyorum elli abone olsun. Şimdi biz gidelim. Şu kızın bir tane yumurtası var.
Ağzına mı doğruyorsun?
Bir yerinde durursan artık.
Hayatımda ilk defa mayalı bir mantı hamuru yiyorum.
Tamam, trade attı.
Helvayı kimin için yapıyorsunuz?
Gidecek yarışmacılarımız için yapıyoruz.
İlk gelen kardeşimize bir tane öküz veriyor.
Kendi helvanı kendi diye bir tabir var. Yetişmeyecek, yetişmeyecek,
Tahmin ettiğimiz mantı çıkmayacak.
Sofia kabul etmiyor. Sofia kaybetti.
Canlı bir mantı geliyor.
Ah bak, burada bir tane kız bulduk da neyse. Buradakine gönderelim var.
İstemiyorum da beni çok zorladın. Onun içine niye Allah
Kabul etmedi. Şuradaki çocuğa gönderelim.
benim yaptığım mantıları?
Sofolo'ya göndermiş. Evet, Sofolo bizden pet kazanacak.
Bu yorumları ilk Dışına bir toprak
Sofolo'ya bir şey koymalısın mecbur.
Ve hamur oranı böyle mi?
Senin istediğiniz daha önce.
Benim yediğimin boyutu daha ufak, et hamur oranı daha dengeliydi.
Oo, bunun ejderhası var.
Et yumuşak olmuş, güzel pişmiş ama tat yok.
Köylü sebze çorbası yapıyorsanız özellikle sebzelerin yanında kullanmayı gerekiyor
O da. Ha, tabii. Bir tane öküz.
Göstererek başlıyorum. Görüyor musunuz?
Herkes bana bir şey versin ya. Bu arada sekin gitmesine son beş yıl kaldı. Maalesef.
Burada adam yumurta tabak
Herkes karşılığında bir şey verecek.
Lezzet anlamında yaptığım çok büyük bir hata vardı. Az önce duydum.
O çorba sulu bir çimen.
Ha, bu olur işte. Ama bunu da sen kabul etme.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Sen Ultra Ray veriyorsun. Ben Common veriyorum.
Soru koy. Cevaplarını salı günü dört köşelerde bile taş koyun.
Otler. Senin mi kardeşim otlar? Otları bana ver.
Bu sonucu eminim ki
Otları ne yapacağız da? Yok arkadaşlar. Herkese trade göndermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla.
İki eksi birden
Karşılığında ne verirsen ver. Vermedi. Arkadaşlar bu arada Elif de oyuna girmiş.
Dur ben sana bir şeyimi vermeyi unuttum.
Elif dur. Sana da trade atıyorum. Eğer sana bir şey koyarsan sana da öküz vereceğim. Bir şey koy. Verdiğin her şey sayılır.
Sayılır mı bu?
Evet, her şey sayılır. Dört tane verseydim dört tane öküz kazanırdım. Neyse. Arkadaşlar Elif'e öküz verdik. O da bize funduz verdi. İki tane funduzumuz oldu.
Yaşasın, bir tane öküzüm oldu. Ben de herkese dört
Elif de trade atıyor. Unicorn kazanmaya çalışıyor.
Aynen, ben onlara bütün petlerimi vereceğim, onlar bana unicorn verecek.
O bak birisi kabul etmiş. İkinci kişiye de Puma verelim. Snow Puma.
Madem kucağına aldım, bana çabuk şeyini ver. Belki sana bunu verebilirim.
Arkadaşlar benim de Fly şeyim olsaydı Fly'ı verseydim.
Bunu vermek. Bunu da vermek isterdim. Bunu da vermek isterdim ama sen bana bir tane bir şey veriyorsun. Olur mu? Hayır, olmaz.
Arkadaşlar lütfen kabul edin. Hoverboard. Hoverboard benim en sevdiğim arı verdi.
Her sabah nerede? Bakayım şimdi. Oo, hmm.
Arkadaşlar gitgide azaldı. Ha şu adam yeni geliyor herhalde.
Çünkü en paraların hiçbiri E F T havale ücreti ödemez.
Ha bak yiyecek koysanız da sayılır.
Herkes bana bana onu ver, ben sana bu kedimi veririm. Ay pardon, bunu vermem.
Hii, arkadaşlar!
Kurbağayı ver.
Karşılığında bir şey verdi zannettim.
Ben sana bunu vereyim.
Boş verdim.
O bu keçimi vereyim.
Hı, tabii alıştı.
Tamam hadi. Onların ikisini bana lütfen gönderin.
Hii, arkadaşlar Ultra Bey Neon.
Verecek mi hesapta?
Tabii. Tabii. O, o ne o ne?
Ben sana...
Şunu görmüyor musun? Ha. Şunu ben onu gönderdim. Ben seni.
Lisa.
Miksa diye adım. Melisa.
Ben de Lisa diyorum zaten.
Kartlarını dans ettirebilen en paralı kredi kartı aidatı ödemez.
Efendim. Cem.
Ettiremeyenler de ödemez. Çünkü en paralıların hiçbiri kredi kartı aidatı ödemez.
Parayı satsam mı?
Yüz binlerce üründe yüzde elliye varan indirim ve kargo bedava fırsatını kaçırma.
Satsana da kesin
Altı. Bu kızda altı şey var. Elif. Görüyor musun ne boyutlarını?
Daha güç görür.
Şu kızda şey var, altı şey var.
C vitamini, çinko ve propolisli içeriğiyle bağışıklığa tam destek.
Ne oldu? Sırtına binmişsin.
Bana gönder.
Ha, sana göndermişim.
Unicorn.
İsim koyma yani
Elif yine sana göndermişim. Bana lütfen bana trade atın yazacağım.
Unicorn olsun. Lütfen bana unicorn gönder, lütfen.
Unicorn karşılığında bir tane kurbağa.
At, at, güzel güzel at.
Hatta right'mış. Right iki tane şey yapar.
Bu kimin arabası? Vallahi çok güzel.
Tamam bak iki fındık verdim şimdi. Ben onu sana tövbe vereceğim. İnsanlara atalım diyorum öyle.
Yanında getirdiği kazmayla. İnşaat Yani kazmayı dahi
Bana unicorn ver.
Hii, Tiffany.
Sana ne?
bir kazmaya ihtiyaç var. Yoksa bir insan yanında kazma niye çalışsın yani?
Seviyor, seviyor, seviyor. Sen bana onu gönder, ben sana bunu gönder. Hadi.
Gelmiş.
Ama o kötü.
Arkadaşlar bizim de şöyle bir arabalarımız olmadı ya oyunda.
Onun muzu var.
Aynen benim muzum var.
Ve benim hiçbir şey yok. Sadece paten. Bana benim arabam abimdeydi. E, maalesef ki gitmiş. Onu kırmış tanesi. Bana bir yeni araba aldı.
Arkadaşlar kimse pet istemiyor. Su parkına gidiyor herkes. O yüzden su parkına gidelim hemen.
Paten aldı.
O aşk aşk. Arkasından hayat kadınıydı diyemezsin. İçin el vermez, tamam mı? Söyleyemez o kelimeyi ağzından o kadın için söyleyemez. Ona ters dolduramaz. Gerçek seven bir adam.
Ama zaten kadını farklı bir e, formatta gösterip hani e, bu kadın çok da makbul bir kadın
Ben hiç uğraşmadım. Direkt mesajını aldım yani.
Şu havuzdakini atalım şuraya.
değildir gibi.
Sevgilim deyip, onu seviyorum deyip kahvaltıyı yapıp bir sabahın köründen akşamın ışığına karanlığına kadar birisini bekliyorsan artık onun başka ne olacak, başka nedir?
Ama arkadaşlar hiç kimse bizim sözümüzü dinlemiyor.
O kimseye verecek.
Zaten işte orayı da saptırmak.
Sen samimiysen hayır. Tabii samimi değilsen bir şeyler kimse belli olur.
Bu iki funduz eder, ben sana söyleyeyim. O da bana funduz verir. O zaman puma.
Ya karıların ne işi var yanında? Çay içmeye, kahvaltı yapmaya giderken.
Ne iş yapıyordu? Şey, tesis
Toprak.
Sana puma vereyim.
O gün parayı vereceğini söyledi muhtemelen annenize. Onunla ilgili sabah annenizi çıkarttı.
Vereceğim mi?
Parayı
Kuş çok tatlı kuş.
Evet.
veremeyeceğini söyleyince belki
Evet.
Kuşu çok tatlı.
bir tartışma çıktı ama zaten evet.
Vereceğim mi?
O kızın unicorn'u var.
Evren.
Bu tamamen e,
Evren hadi üzülme ya.
parayla.
Evet.
O mevzu da vardı. Hani boşanacaktım, evlenmeyecekti.
Evet.
Belki o mevzu da vardı. Ama onun için şu var.
Kabul etmedi.
Önce o zaman aynı anda Ahmet Bey'e de bir boşan, Ahmet Bey mıydı?
Evet. Evet bak verseydin Puma kazanacaktı.
Şimdi kadın da evli. O zaman şimdi
Bir
Oha bunun
boşanacak
Bir defa vermeyin.
Ya boşanmıyor ki Ahmet Bey'den.
Bir defa.
Yani
Bir defa vermeyin.
Evlilik devam ediyor.
Rus anasının.
Yani o ona boşanma davası açardı Ayşe Hanım. Hani ben boşanma davası açtım, sen niye açmadın diye bir tartışma olur.
Elif birisi seni kucağına almış.
E, önce onların da boşanması lazım.
Yani evlenme iddiası da olamaz. Evlenme iddiası ikisi de evli. İkisi de boşanmaya
Korkusuz bize pet ver.
İkisi de boşanma davası açmamış.
teşebbüs etmemiş, açmamış. O da yine yakıştırmalardan bir tanesi.
Korkusuz Cemal dört.
Vallahi bilmiyorum. Allah ıslah etsin insanları.
Korkusuz.
Kabul vermiyor.
Yani artık kimseye güvenemeyecek nesil sonucu.
Maalesef.
Yani tabii burada Ayşe Hanım'ın da hataları var. Hiç onu da söylemeden edemeyeceğim ama insan hata yaptı diye bunun sonucu öldürmek mi?
Niye kimse beni kabul etmiyor? Her şeyini veriyorum.
Hayır değil.
Arıysa veririm.
Bunun cezası öldürmek olmamalı. Şimdi bu kadar da böyle
Bunu çekerim ama seni veririm.
sinir oluyorum bazen söylediğim hakikaten. Bir de o kadına o kadar laf söyledi ya, zaten ben de orada bitti yani.
Hadi sen kabul et. Sen kabul et.
Ben beraber olduğu kadına laf söyleyen bir adamdan asla hoşlanmıyorum. Çok çünkü erkek baskı hoşuma gidiyor.
Aynen öyle.
O da hepimizin içinden geçen bir olay.
Kabul etsen.
O yüzden hiç hoşlanmıyorum.
Aynen öyle.
Arkadaşlar artık sıkıldım.
Bak arkadaşlar.
Şu aldığım şeyi
Evet.
Bunlar bizi kandırıyorlar.
Ruhu,
Bazen o Zeynep diye birisi var.
erkek ruhu ve İnsan ruhu.
Ona bir gönderiyor.
Yok hocam ya, insan ruhu.
Zeynep diye bir tane
Bir de bir şey, bir de bir erkek vardır, bir de bir kadın vardır.
bana ejderhanı ver.
Bak, bir kadın vardır, kadın gibidir, bir erkek vardır, erkek gibidir.
Onu vereyim.
Yani yani böyle insanlık ayrı, orası ayrı.
Delikanlı erkek. Yani o ayrı, ayrı.
O bizim sosyal yaşamımızda, birbirimize ilişkilerimizde falan tamam
Herkesin insanlık içinde.
Sana ne veriyorum?
insan kimliğinde yaklaşırız. Orası ayrı ama erkek Sen erkek gibi davranacaksın. Kadınsan kadın gibi davranacaksın.
Kadını öldüren bir erkekten, bir kadına şiddet gösteren bir erkekten zaten öyle bir ruhunun yükselip olmasını beklemek mümkün değil ki.
Zeynep hadi kabul et lütfen.
Ne diyorsun
Hangi Zeynep?
Ya şu, şu kızın adı Zeynep.
Ailesi de biliyordu. Ben onların
Ben ona trade attım.
saklamasalardı yani saklamaya gereken bir şey yoktu zaten. Saklamasalardı biz belki bu kadar acı çekmeyecektik. Biz o kadıncağızı
Ben onu oraya vereyim. Al iki tane hunduz olsun. Hah.
Belki dedim, belki ne olursa olsun.
Kabul etmemiş. Arkadaşlar gelin gidelim. Ya bana bir ileri demiş böyle.
Sonra da
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Allah razı olsun.
Tabi yorum da yapın. Bye bye.
Bu alkışlarla, dualarla elini öpemesin. Kayıp şubeye.